Burası misafir bölgesi. Buralarda fiyatlar normaldir. Tamam mı? Şu an örneğin Burdur'da domates 4 lira, 5 lira, burada da aynı. 3, burada 3 lira, 4 lira.
Evet.
Yani anlayacağım. Yani çünkü maliyetler çok. Maliyet çok millet. Şimdi millet onun maliyeti sormuyor. Mazot pahalı. Yani kasanın bir tanesi 20 lira. Şu siyah kasanın tanesi 5 lira. Anlayacağın işçilik var. Bunun nakliyesi var. Bunun masrafı var. Yani bunları üstüne koydu ama örneğin 1 lira aldırmalı. Buralar değil, örneğin İstanbul'a. Hani diyor 1 lira falan. Yalan, 1 lira 2 lira mal yok yerinde. 4-5 lira. Adam 2 lira 3 liradan aşağı koysa para kazanmaz. Dışarıdan göründüğü gibi değil. Her baba yiğidin harcı değil bu işleri yapmak. Hani böyle konuşanlar var ya, gelsinler bu işlere bir girsinler, böyle geceleri böyle karlarının koynuna kalkıp gidiyorlar. Herkes bunu yapamaz, anladın mı? Hani herkes bu cefayı çekemez işin aşağısı. Şu an örneğin domates halde 3 lira 4 lira arası. İşin aşağısı. İşte soğan 1,5, 1,6 o civarda. Patates 2, 2,5 değil mi abi o civarda?
<coughs>
2,5. Elma 3 lira 3,5 lira arası. Anlayacağım başka. Mandalina 3,5 4 arası. Başka ne diyeyim sana? Salatalık 2, 2,5 lira. 2,5 3 lira. Biber 3,5 4 lira o civarda. Yani bu fiyatlar normaldir yani işin aşağısı. Yani daha ne diyeyim başka? Şu an bunlar var bizde. Şeftali şu an 5-6 lira. Normalde bu senelere millet 7-8 lira koydu. İşin aşağısı. Şu an zararına satılıyor bu mallar.
Zararına.
Aynen. Şu an zararına mal satılıyor.
Pazarlarda 2 lira soğan, patates 4 lira kilosu, halde 2,5 lira. Çok fazla bir fark yok. Biz halden buraya 50 kuruş falan üstüne koyuyoruz. Çok fazla komisyonculuk da olmuyor pazar fiyatlarında.
Anladım. Marketlerde peki nasıl durum?
Marketlerde de aynı ya. Marketlerde de aynı. Orada halde alıp satıyorlar. Aynı onlar da 1 liraya alıp 2 liraya satıyorlar. Çok fazla komisyon koyan yok üstüne. Öyle toptan.
Ulan var ya. Fiyatlar domates 4 lira, pembe domates 5 lira, salatalık 5 lira, kırmızı biber 4 lira.
Evet. Ya haldeki fiyatlarıyla çok fark ediyor mu?
Tabii haldeki fiyatlarla fark ediyor. Yani biz halden almıyoruz, yerinden getiriyoruz. Halden alsak 5 lira.
Şu an domates halde 5 lira.
Tabii halde 4 lira, halde toptan 4 lira. Biz ona göre biraz daha normal mallar alıyoruz.